Makbuş!
Küçük cadı az kalsın her şeyi mahvedecekti.
Keşke geri gelmeseydi, ne güzel olurdu. Harçlığı bana kalırdı.
<laughs> Ay Özge sen kime çektin anlamadım yani. Hani babana çektim desem onda o kadar zeka yoktu ki. Bana bak, okulda da o cüceleri sakın gözünün önünden ayırma, tamam mı? Bir de onlarla aranı sıkı tutmaya bak.
Peki anne.
Günaydın.
Sus evladım, Hakan'la Yağmur uyuyor.
Aa, burada mı yattılar?
Baba kız dertleştiler biraz.
Günaydın.
Oo, hoş geldiniz.
Neyin var canım? Hiç iyi görünmüyorsun.
Başım çok ağrıyor.
Ee, dün zor bir gün geçirdik tabii. Bu küçük yumurcağın yüzünden. <laughs> Nasılsın Yağmurcuğum?
Babacığım bu gece de beraber yatalım olur mu?
Yatarız tabii meleğim.
Başım mı ağrıyor babacığım?
Hı hı. Geçer şimdi canım. Hadi sen hazırlan da okula geç kalma.
Babacığım bir daha seni hiç üzmeyeceğim konuştuğumuz gibi.
Konuştuğumuz gibi.
Nana, nana!
Of.
Nana, nana! Hazırlanmamız için yardım edeceksin değil mi?
Birazdan geliyorum canım benim.
Biz babamla dertleştik dün gece biliyor musun? Babam beni anladığını söyledi.
Hah, bak ne güzel. Benim çitlenbiyim artık öyle yaramazlıklar yapmayacak değil mi?
Tabii yapmayacak.
Dur seni öpeyim de beni affet.
Ah canım, canım.
Dur seni de öpeyim de kıskanma.
Sen ne tatlı şeymişsin öyle ya.
Ay sen gerçekten kötüsün. Ne yapmamı istersin? Başını ovayım mı canım?
Yok yok istemem. Geçer şimdi.
Hemen hazırlanıyorum babacığım.
Hadi Özgeciğim sen de yukarıya çık.
Ağrı kesici, ıhlamur ne istersin hayatım?
Sana ıhlamur kaynattım evladım. Belki de üşüttün. Ondan başın ağrıyor.
Ben hallederim Makbule Hanım. İç canım, iç hayatım, iç hemen iyileş.
Tamam Simge, büyütülecek bir şey değil, birazdan geçer.
Tabii yorgunluk, stres. Ee, başına vurdu şimdi.
Simgeciğim seninle konuşmam gerek. Bırak şunları gel şöyle. Gel şöyle.
Vallahi bazen bu Simge Hanım'la ilgili sana hak vermiyor değilim hani. Ay tepsi elimden çekip aldı.
Daha onun gerçek yüzünün onda birini bile görmedin Makbuş'cum.
Tamam tamam. Bir şey dedim diye hemen büyütme sen de.
Evet ama...
Hadi hadi bunu çocuklara götür. Hazırlanırken yesinler. Bunu da Hakan'a götür de içsin. Vitaminsiz kaldı çocukcağız evladım ah.
Tamam.
Hayır ama neden erteliyoruz nikahı? Bu çok saçma.
Simgeciğim anlıyorum, bunu duymak seni çok üzdü ama bu işi aceleye getirmezsek daha doğru olacak.
Benimle evlenmek istemiyorsun.
Hayır canım, öyle bir şey demedim ben.
Neden erteliyoruz o zaman?
Çocuklar. Dünkü olaydan sonra çok düşündüm Simge. Onların bu evlilik fikrine alışmaları gerekiyor. Sonra birbirlerini kardeş gibi benimsemeleri için de biraz zamana ihtiyaçları var.
Ama onlar çok iyi anlaşıyorlar.
Tabii canım. Çok güzel anlaşıyorlar.
Kızım ne yapıyorsun burada?
Hiç. Şimdi götürüyorum şimdi.
Yani Hakan'ın dediği gibi garip bir kız bu.
Meyve suyu getirdim.
Ben düşünemez miyim yani meyve suyu getirmeyi? Biri ıhlamur getiriyor, biri meyve suyu. Ben neciyim burada ha? Neciyim ben burada? Ben bakamaz mıyım Hakan'a?
Doğru, doğru.
Bunu mu ima etmeye çalışıyorsunuz?
Sizin sinirleriniz bozuk galiba.
Hayır işte bozuk değil, her şey yolunda. Gayet iyiyim ben.
Aşırı tepki gösteriyorsun Simge. Anlamaya çalış lütfen. Seninle evlenmek istiyorum ama çocuklarım benim dünyadaki en değerli varlıklarım. Onların kalbini kırarak bu evliliği yapamam. Simge, ne olur anlamaya çalış.
Anlıyorum canım. İkisi de birer elmas parçası. Onların üzülmesini ben de hiç istemem. Tabii Özge daha olgun bir çocuk. Sevgi dolu. Hemen kabullendi. Ama onların da aynı tepkiyi göstermesini bekleyemeyiz elbette.
Çok anlayışlısın Simgeciğim.
Karar verdiğimiz nikah tarihini değiştirmeden önce bana bir fırsat ver canım. Bak kendimi nasıl sevdireceğim ben onlara.
Of başım. Başım. Makbuş, senin şu koca karı ilaçlarından birini yapsana. Belki o geçirir, ilaç falan kâr etmiyor.
Hemen evladım hemen. Olmazsa hemen bir doktora görün. Kızım sen de orada dikilip duracağına başına masaj yap. Belki iyi gelir.
Nasıl yapacağım?
Oh, bak tam burası. Heh, işte orası.
Bak bak bak. Ateş bacayı sarmış desene.
Ne oldu, yangın mı var? Yangın var, imdat.
Kes sesini çene baz. Bu insanlara ait bir deyim. Aşık olanlar için kullanılır.
Sen de aşktan ne anlarsın ya?
Yani yemek yiyor olsaydık seni kaynatır, suyuna da çorba yapardım.
Anneciğim, aman anneciğim. E, tamam sustum.
Ah, şu nanaya da bakın hele. Ne kadar da mutlu.
Al bakalım evladım. Kendi el ceyizimle böyle otları karıştırıp yaptım. <laughs>
Oh, sağ ol Makbuş Sultan.
İyi geldi mi?
Evet, biraz hafifledi. Ama geçmiyor. Yorulduysan bırak istersen.
Yo yo yorulmadım. Şimdi geçecek, merak etme.
Ya, aa, birden geçti. Gerçekten geçti. Nasıl yaptın bunu?
<laughs> Sihirli parmaklarım sayesinde.
Gerçekten de sihirliymiş. Boş ver, boş ver. Sen çok sakarsın biliyorsun değil mi?
<laughs> Evet.
Ah, ay ne salak kız bu ayol. Sırılsıklam aşık olmuş. El ayağına dolaşıyor. Böyle giderse her şeyi mahvedecek. İyisi mi gidip ona biraz taktik vereyim.
Çok eğleneceğiz desene, çok eğleneceğiz.
Ah, dalga geçmeyi bırak da beni izle şaşkın. Ay ne salak kız bu ayol. Sırılsıklam aşık olmuş. El ayağına dolaşıyor. Böyle giderse her şeyi mahvedecek. İyisi mi gidip ona biraz taktik vereyim.
Çok eğleneceğiz desene, çok eğleneceğiz.
Ah, dalga geçmeyi bırak da beni izle şaşkın.
Gerçekten de şıp diye nasıl geçti anlamadım. Ne oldu?
Hiç.
Ay nanacığım, gerçekten çok safsın. Anladık. Sen sırılsıklam aşık olmuşsun bu adama.
Yo.
Bana da yalan söylemeyeceksin herhalde.
Bu aşk mı Kulina? Onun yanındayken karnıma ağrılar saplanıyor. Midem bulanıyor, kalbim sıkışıyor. Yani hem çok acı verici hem de çok güzel. Bu aşk mı?
Bal gibi de aşk nanacığım. Onun yanındayken elin ayağına dolaşıyor. Sürekli sakarlıklar yapıyor. Bazen nefes almayı bile unutuyorsun değil mi?
Hı hı. Evet Kulina, nereden bildin?
Bu hissettiklerin hem acı hem heyecan verici, hem güzel hem can yakıcı, öyle değil mi?
Hı hı.
Bir türlü tarif edemediğim bu şey aşk canım.
Kulina, ama o benimle hiç ilgilenmiyor. Bana öyle sıradan, herhangi biri gibi davranıyor. Onun da beni sevmesi için ne yapacağım?
Ne mi yapacaksın? Dünyadaki bütün kadınlar ne yapıyorsa onu.
Yani?
Onu etkilemen gerek Nana.
Etkilemek mi? Ama o Simge'yle nişanlı.
Hakan'ın onu sevmediğini, ayrıca o kadının bir şeytan olduğunu biliyoruz değil mi?
Hı hı, evet.
O halde sorun yok.
Hı hı.
Öncelikle çekici olmalısın. Ses tonunla, bakışınla, halin, tavrın, edan, her şeyinle tam bir kadın olmalısın. Hadi, hadi onu etkilemeye çalış. Hadi.
Nasıl?
Ay ne bileyim, git onun kulağına bir şeyler fısılda mesela.
Etkilenir mi?
E tabii etkilenir. Hadi korkma, beni görmeyecek.
Ne yapıyorsun?
E, ben, ben...
Ben artık işe gitsem iyi olacak.
Olmadı mı?
Olmadı tabii. Öyle üflenilir mi ayol? Fısılda dedim, fısılda. Neyse geç onu. Şöyle göz süzmeyi deneyelim. Devir gözlerini şöyle baygın baygın bak ona.
Anladım şimdi.
Ne oldu? Gözüne bir şey mi kaçtı? Üstümü değiştireyim. Ben işe gidiyorum. Görüşürüz.
Sence etkilendi mi?
Ah evet, öyle etkilendi ki adamcağız nasıl kaçacağını bilemedi yani, pes.